Yalın?
Dün gece kaçmanın bir yolunu buluyorsun mu diyordun sen bana? Şimdi kimmiş kaçan?
Ay ya Yalın. Ay Yalın. Yalın dedim. Bıraksana be. Sen iyice alıştın ha bunlara. Şş, bana bak kime diyorum. Oğlum sen kime çarptın? Yuh. Kalas.
Defne.
Ne?
Tamam kalasım, kütüğüm, keresteyim falan filan ama... Sana çok aşığım be Defne.
Sen de bana çok aşıksın.
Hadi oradan.
Hadi. E şimdi bu konuda yalan söylemek olmaz. İtiraf et. Sana çok aşığım plaza kalası de.
Tamam. Çok aşığım oldu mu? Çok pis aşığım. Beni ikide bir bırakıp giden bir kalasa çok feci aşığım maşallah bana.
Gitmeyeceğim. Bundan sonra terk etmek falan yok.
Gidersin.
Gitmeyeceğim gerçekten.
Gideceksin.
Ya gitmeyeceğim diyorum.
Ben de gideceksin diyorum.
Defne bak adamı delirtme, gitmeyeceğim.
Ha işte bak gördün mü? Sen önce delirirsin ondan sonra gidersin. Senin olayın bu.
Ya kızım başlatma olayına falan, gitmeyeceğim.
Vallahi ben ilk fırsatta gideceğim. Adama bak be. Gitmeyeceğim derken bile böğürüyor. Sen gitme tamam mı? Ben giderim.
Nereye gidiyorsun ya? Yok öyle gitmek falan.
Allah Allah. Niye yokmuş? Yine salak gibi senin gitmeni mi bekleyeceğim ha? Acaba hangi hatama gıcık olacak diye diken üstünde mi oturacağım? Vallahi hiç oturmayacağım. Sen arkanı döndüğün an ben gideceğim. Hı.
Diyorsun.
Dedim bile.
Peki. Sen bilirsin.
Allah yok. Gel gel. Allah Yalın. Ya yeter artık bu ne ya böyle sürekli omuzlarda yürümüyorum. Bırak artık yetti be.
Asıl sana yetti be. Burada iki gündür gönlünü almaya çalışıyoruz. Bendeki de can yani. Sabır taşı olsa çatlar.
Bak ya, aa, ya, Yalın. Yalın. Bana bak. Eğer beni buraya kilitlersen bu evi senin başına yıkarım ben Yalın. Yalın dedim. Ha kilitledim. Yıkarım burayı.
Ben başıma çok büyük bela alıyorum ama. Resmen kendi topuğuna sıkıyorsun oğlum. Ne yapacaksın? En başta çekmeyecektin o fermuarı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.